Ladies and gentlemen, welcome to Stark Arena, to the twenty twenty-two Turkish Airlines EuroLeague Final Four Belgrade Championship game. Now get ready to welcome the players.
Alev aldı atmosfer ve şimdi de çok özel bir şekilde yine alevler içinde tüm oyuncuların tanıtımını izliyoruz.
We'll start with Anadolu Efes, number zero, Shane Larkin. Number one, Rodrigue Beaubois. Number two, Chris Singleton. Number six, Elijah Bryant. Number eleven, Erten Gazi. Number eighteen, Adrian Moerman. Number nineteen, Burhan Tuncer. twenty-one, Tibor Pleiss. twenty-two, Vasilije Micic. twenty-three, James Anderson. thirty-three, Filip Petrushev. And captain forty-two, Bryant Dunston. Please also welcome the head coach, Ergin Ataman. And now, ladies and gentlemen, please welcome Real Madrid. Number one, and welcome the head coach of Real Madrid, Pablo Laso.
Real Madrid taraftarı Efes oyuncularını ve Ergin Ataman'ı yuhalayınca Olympiakos taraftarı da dayanamadı. Onlar da Rudy Fernandez, Sergio Llull ikilisini ayrı ayrı yuhaladılar. Şu anda salonda Olympiakos taraftarının yoğun olduğunu söyleyelim. on bir bin civarında bir Olympiakos taraftarı var. Barcelona taraftarı ne yazık ki yüz kişi civarında. Bu yüzden hani bu maçta taraftar desteği çok fazla bizde olmaz. Ee, Olympiakos taraftarı nasıl bir karar verecek acaba? Ee, Türk tribünü yaklaşık bin beş yüz kişi ve şimdi biraz sesleri geliyor. Ee, bir yerde konsolide genel olarak bizim tribünümüz, o yüzden hani Real Madrid'den daha fazla kişi olduğumuz e, kesin. Ama Olympiakos taraftarının da bugün kimin yanında olacağını merakla bekliyoruz. Bakalım ya da bir taraf seçecekler mi? Turkish Airlines Euroleague'de iki bin yirmi iki finalindeyiz. Birazdan şampiyonluk maçında bir Türk takımı bir kez daha parkede olacak. Ve kısa bir ara sonrasında o maçı anlatacağız.
Artık finalin başlamasına çok az bir zaman var. Luigi Lamonica, Boris Rizik ve Gytis Vilius üçlüsü maçı yönetecekler. Ve biz de İspanyol televizyonuyla yan yana bu maçı anlatacağız. Ben İsmail Şenol. Bugün İhsan Bayülken'le birlikte bu maçı sizlere sunacağız. Koç, sezona Real Madrid Anadolu Efes maçıyla başlamıştık. Sezonu Real Madrid Anadolu Efes maçıyla bitiriyoruz.
Evet, e, rakip takıma baktığımız zaman Lasso'nun maçı parçalara bölmeye çalışacağını göreceğiz. Bunu da nasıl yapacak? Farklı beşlerle bize akıl oyunları yaparak. Ve maça uzun bir beşle başlıyor. Oldukça uzun. Bu bizim e, potaya gitme kısmındaki tercihlerimizi nasıl etkileyecek hep beraber göreceğiz. Hatırlarsın e, ilk maçta üçüncü skorer olarak Elijah Bright'ı bulmuştuk. Son çeyrekte de Chris Singleton'ın o dört numara verimini eklemesiyle maçı kazanan taraf olmuştuk. O parçalar işte bizim Micic'i, Larkin'i devreye sokmamıza neden oluyor. Diğer yandan Larkin, Micic eksenindeki oyunu Simon ve Beaubois'dan katkı bularak açtığımız anlar da vardı.
Hemen beşlerden bahsedelim. Biz Vasilije Micic, Shane Larkin, James Anderson, Adrian Moerman ve Tibor Pleiss'la başlıyoruz. Onlar Adam Hanga, Alberto Abalde, Gabriel Deck, Guerschon Yabusele ve Walter Tavares beşiyle başlıyorlar. Koç,
Son olarak şunu ekleyeyim. E, Simon'un ve Beaubois'nın olmaması Larkin ve Micic'in rakip takımlar tarafından yorgun hale getirilecek şekilde hücumdaki o iki oyuncuyu da aktif olarak e, kullanma üstüne gidiyorlar. Ve buralarda bu olurken reboundlar kısmı bu tip uzun takımlara karşı belirleyici oluyor. İki yarı final maçında onun altında top kaybı yaparak gelen Anadolu Efes ve Real Madrid için bizim hanemizde tecrübemizi, farkımızı yaratmak için bir kırk dakika ve bu kırk dakikanın sonunda kupa bizde olsun.
hava atışıyla birlikte ilk hücum Real Madrid'in. Luigi Lamonica hava atışında iki tane iki yirmilik oyuncu olunca çok yükseğe atamadı. Tibor Pleiss de alçaktan almaya çalışınca top onlara geldi.
İstanbul'daki normal sezon maçında Deck'in aktif oynadığını, arkası dönük oyunlarla opsiyon yarattığını da hatırlatalım.
Alberto Abalde. Adam Hanga tepeye çıktı, karşısında Shane Larkin var. Hanga maçın başında agresif. Hanga sırtına aldı Shane Larkin'i. Larkin iyi savundu. Abalde üç sayılık atışı kullandı. İsabet yok. Rebound Tibor Pleiss.
Son e, yarı final maçlarında biz otuz dört tane üçlük denedik. Rakip takım yirmi bir. Onlar fiziksel oyunu tercih edeceklerdir. Bakalım bizim cevabımız ne olacak?
Shane Larkin Tibor Pleiss'ı buldu. Larkin karşısında Walter Tavares var. Larkin birebir Tavares karşısında.
dört saniye.
Larkin gitti potaya, dışarıya çıkardı. üç sayılık atış. James Anderson isabetli değil. Reboundu Walter Tavares aldı. Hızlı hücum fırsatı Real Madrid'den. Guerschon Yabusele.
Karşılıklı savunma dengesinin bozulmadığı pozisyonlar.
Alberto Abalde. Tepede Adam Hanga. Hanga yine Larkin'in üstüne gitti. Yabusele köşeden üç sayılık atışı kaçtı.
Rebound.
Rebound Walter Tavares. İlk hücum reboundu Real Madrid'in. Alberto Abalde. Şimdi Gürşon Yabusele. Dışarıya çıkardı Tavares. Orta mesafe. Tavares başarılı değil. Reboundu Adrian Moerman aldı.
Ee, rakip takımın yaptığı en iyi iş böyle koşarak hücum reboundına girmeleri ve diğer yandan her seferinde
Shane Larkin. Üçlük kaçtı.
her seferinde de mutlaka topu Hanga'ya vererek bir Larkin'in üstüne bir atak rakibin tercihi durumunda.
Gabriel Deck. Şimdi tepede Alberto Abalde var. Abalde. Vasilije Micic savunuyor onu. Abalde köşeyi gördü. Gabriel Deck üç sayılık atışı kullandı. Bu da başarılı değil. Reboundu Adrian Moerman aldı.
Ee, karşılıklı üç sayı çizgisinin gerisinden gelen atışlar. Hani filmi ileri sar desen bizim takım ister değil mi son beş dakikaya gelmek bir an önce?
Moerman'ın iki reboundu oldu. Vasilije Micic şut gösterdi. Gitti çembere. Micic faul aldı. Ergin Ataman bir önceki maçtan sonra Vasilije Micic'in son pozisyonundan bahsederken ben ona agresif ol, çembere git diyorum.
Bundan vazgeçmememiz gerekiyor. Çünkü çembere gitmemek demek çok fazla dış atışa kalmak. Bu da ritim yakalayamadığımızda sorun yaşamamız anlamına gelir.
Hatta Pınar Karşıyaka'ya karşı oynanan iki maçta da forma giymemişti Vasilije Micic. Süper Lig'deki playoff serisinde ilk serbest atışı kaçırdı Micic. Geçen yıl Euroleague'in en değerli oyuncusu seçildi. Bu yılda Euroleague'in sayı kralı oldu Vasilije Micic ve en iyi ikinci beşte yer aldı. Vasilije Micic ikide bir. Maçın ilk sayısı yaklaşık iki dakika sonra geldi.
Maçı kapatan, son basketi atan Micic bu maçın da açılış basketini bulmuş oldu.
Alberto Abalde. Arkasında Gabriel Deck var. Deck, James Anderson savunuyor onu.
Kaptık mı? Bravo oğlum sana be.
Anderson çok iyi savunma. Elleriyle James Anderson topu çalmayı başardı. Şimdi Vasilije Micic. Tibor Pleiss perdelemeye geldi. Pleiss devrildi. Bravo Adrian Moerman, iyi takip ama kontrol edemedik. Tavares Hanga'yı buldu. Adam Hanga potaya gitti. Hanga basketi attı. İlk sayıları Real Madrid'in iki bir.
Micic de tempo yakalamaya çalışıyor. Bu arada Yabusele İstanbul'daki maçta da Micic'i tutup e, savunmada e, agresiflik yapmıştı. Yine aynı şekilde Yabusele Micic'i savunuyor.
Shane Larkin. Tibor Pleiss perdeleme. Pleiss açıldı. üç sayılık atış çok önemli.
Oo.
Tibor Pleiss! Tibor Pleiss ayağı çizgide iki sayılık basket ama onun dış şutuna çok ama çok ihtiyacımız var ve ilk şutu soktu koç.
Evet, geçen maçta bulamadığımız o atışı bulduk. Bu hücumdaki bazı senaryoların farklı gelişmesini sağlayacaklar. Onlar da fiziksel oynamaya devam ediyorlar temaslarla. Blok.
Tibor Pleiss bir de blok yaptı. Walter Tavares ikinci atış kaçtı. Yine Tavares'te. Tavares atışı isabetli.
Yani Real Madrid bizim çembere geldiği zaman üç metrekare içinde oynanıyor maç ya. Genişletmiyorlar hiç.
Shane Larkin çekti dışarıya yine Walter Tavares'i. Larkin Yabusele'yi aldı.
Her şey daha mantıklı.
Larkin Yabusele ile oynuyor. Shane Larkin birebir. <laughs> Shane Larkin! Atış başarılı değil. Rebound Guerschon Yabusele'de. Hızlı hücum fırsatı Real Madrid için. Adam Hanga, Vasilije Micic'ten akıllıca bir faul. Koç. O yüzden herhalde maç durduğunda izleyecekler.
üç olsun da.
Alberto Abalde atışı kaçırdı.
Moerman'dan akıllıca bir yardım.
Moerman, Moerman, Moerman üçüncü rebound.
Yani rakip takımın tek bir şeyi var. Topu potaya yakın şekilde taşımak.
Vasilije Micic atış kaçtı. Walter Tavares reboundu aldı.
Ee, bu dakikada bireysel ritim yakalamaya çalıştığımız anlar var.
Hanga yine hücum reboundu ve basket Walter Tavares'ten. Şu anda Tavares taşıyor Real Madrid'i. dört rebounda ulaştı bile. dört sayı, dört rebound, bir top çalma Walter Tavares.
Bir tane bir organize basketimiz var. Ee, Pleiss'la oynanan ikili oyun. Onun dışındaki opsiyonları takımın geneline yayamadık.
Shane Larkin dışarıya çıkardı Adrian Moerman.
dört saniye. üç saniye.
Yabusele'nin müdahalesi. Moerman potaya gitti. Moerman zor bir atış. İsabetli değil. Rebound Real Madrid'de. Alberto Abalde.
Yani rakibi reboundlardan sonra dengesini bozacak şekilde organize edebilsek.
Yabusele üçlüyü kaçırdı. Moerman dördüncü reboundunu aldı.
Forvet'ten oynanan ikili oyunlar e, genellikle geçiş oyunlarında işe yarardı. Bakalım onlara gidecek miyiz?
Shane Larkin karşısında Guerschon Yabusele var.
Ne?
Yine adam değişme savunması Real Madrid'den. Larkin gitti potaya. Bastı geçti yanından ama bitiremedi.
Bizde mi? Bizde. Derken e, Taylor oyunda. Yani e, Larkin'i yıpratmak için e, bu tip oyuncuları çok fazla. Oho, Micic ya.
Vasilije Micic, Vasilije Micic.
Yine bir kaliteli oyuncu dokunuşu Micic'ten gelmiş oldu.
Jeffrey Taylor. Guerschon Yabusele. Karşısında Adrian Moerman var. Alberto Abalde. Micic'in üzerinden atışı isabetli değil. Rebound'u alan isim James Anderson.
Yani top
Beş buçuk dakika geçti. yedi altı şu anda. Sert bir maç oluyor. Tibor Pleiss bomboş. Pleiss kaçırdı atışı. Mutluyum. Bir iki kelimem yok. Bu takım şampiyonluk için çok çalıştı.
Now with the title again, one year later, incredible.
Yani iniş çıkışlar yaşadık.
And how special to do it in front of twenty thousand fans.
Bir kez daha şampiyonluk yaşadık. İnanılmaz bir yıl sonra.
Actually, I have to tell you, like, I just realized now after the game how many people are here, because I was so focused the whole game, and actually I just started enjoying it.
yirmi bin taraftarın önünde. Vallahi şunu söylemem gerekiyor. Burada kaç kişinin olduğunu daha yeni anlıyorum, fark ediyorum. Şimdi keyfini çıkaracağım.
Well, I think you can definitely enjoy a moment. You came up trumps offensively as well, crashing the glass.
Keyfini çıkarabilirsin. Hücumda da inanılmaz oynadın.
Even after getting the shot block, you came back even more aggressively.
Reboundları da aldın.
What was, where did you find that fight to come to the end?
Çok daha agresifti. O o e, ateşi nerede buldun?
I don't know, I just tried to, to give what I could do on the court, tried to help my team.
Bilmiyorum. Yapabildiğim şeyleri yapmaya odaklanıyorum.
I was open, took the shots, the balls went in, keep going, and it worked out pretty well.
Takımıma yardımcı olmaya odaklanıyorum. Ee, şutları, boş şutları sokmaya çalıştım ve bu işe yaradı.
You're player of the game and a two-time EuroLeague champion, Tibor Pleiss.
Maçın adamısın Tibor Pleiss.
Congratulations. Thank these fans.
Üst üste iki EuroLeague şampiyonusun.
Thank you so much, guys, for your support.
Tebrikler.
Amazing atmosphere today.
Efes taraftarına döndü Tibor Pleiss ve dedi ki desteğiniz için çok teşekkürler.
Go enjoy it. Well done.
Ergin de geldi.
Ve Belgrad'da İzmir Marşı.
twelve months ago, Coach, you said we're gonna repeat.
on iki ay önce kazandınız ve son üç demiştiniz.
And you got it right. Three, two, one. Two-time champion. How does it feel?
üç iki bir üst üste kazandınız.
This history, this is back to back, but now I will talk in Turkey. Bu takımla gurur duyuyorum. Bu takım Türkiye'de canını, kanını, yüreğini ay yıldız için feda eden, bizlerle kalbi atan tüm Türk halkına armağan olsun bu şampiyonluk. En büyük biz şampiyon olacağız dedik ve şampiyon olduk. Tarihi yazdık. That's all. That's the Turkish guy.
İşte Türk adamı bu dedi Ergin Ataman, Ataman İngilizce.
And that says it all. Coach Ataman, head coach of the champion, Efes Istanbul.
Ondan önce zaten Türkçe konuşmuştu.
Çok
Bu onu, onu artık bir klasik haline getirdi Ergin Ataman.
Micic geldi.
Şampiyonluklar sonrasında Türkçe konuşuyor. Yine Türkçe konuştu uluslararası yayına. Tüm dünyaya Türkçe konuştu ve en sonunda da İngilizce. İşte Türk adamları böyle yapar şeklinde bir sözü oldu Ergin Ataman'ın.
Tarif edilmez duygular.
Well, Vasilije Micic, again, champion.
Vasilije Micic yine şampiyonsun.
You wouldn't have been here without that shot you made on Thursday.
O Perşembe günü Perşembe günü e, bu şutu sokmuştun.
But now, how does it feel to win the championship in front of your home fans?
O şutu sokmasaydın burada olamazdın. Ne düşünüyorsun Belgrad'da?
Olağanüstü görüntüler, olağanüstü.
Bütün salon inliyor.
As you soak up the atmosphere, that states it all.
M V P.
The emotions are running high, but what a game, what a performance, and for Efes to do it with defense, how does that feel?
Bu her şeyi söylüyor. Duygular çok akıyor. İnanılmaz bir maçtı. Neler söylersin?
First of all, thank you everyone for being in the gym.
Öncelikle buraya gelen herkese çok teşekkürler.
Thank you all the fans who participate in this Final Four.
Bu Final Four'a katılan herkese çok teşekkürler.
I'm honestly very spe- speechless because uh, four years ago I played here and I won third place and I was short, but this time we won title, and I wanna congrats to my teammates.
Dürüst olmak gerekirse kelimelerim bitti. dört sene önce burada oynamıştım ve üçüncü olmuştum iki bin on sekizde. Bugün şampiyonluğu kazandık.
Wanna congrats Real Madrid for amazing game.
Takım arkadaşlarımı tebrik etmek istiyorum.
And uh, thank you, thank you once again.
Real Madrid'i bu inanılmaz maç için tebrik etmek istiyorum.
Well, well done, Vasilije.
Teşekkürler. Bir kez daha teşekkürler.
Enjoy the moment. Congratulations, you're the champion.